YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 2. dönem 2. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Sorularımız klasik sorulardan oluşmakta ve her sorunun üstünde hangi kazanıma ait olduğunu da görebilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir konser girişinde Bilge baştan x artı 3. sırada, Bengi ise sondan 3x eksi 7. sırada bulunmaktadır. Bilge ve Bengi'nin arasında 19 kişi bulunmaktadır. Buna göre giriş sırasında bekleyen 75 kişi olduğuna göre Bengi baştan kaçıncı sırada beklemektedir diye bizlere sorulmakta. Şimdi bu sorumuzu şu şekilde yapmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle düşünelim. Şuraya bir kişi koyalım, şuraya 2, şuraya da 3 kişi koyalım. Şimdi biz eğer 3'ten 2'yi çıkardığımızda aradaki insan sayısını bulmuş oluruz değil mi? 3'ten 1'i çıkardığımızda buradan kaç elde ediyoruz? 2 elde ediyoruz. Ama aradaki insan sayısı 1. O zaman şunu anlayabiliyoruz. Baştan sonu çıkardığımızda aslında bizim bulduğumuz buradaki aradaki insan sayısının bir fazlasıdır. Ondan dolayı Bilge baştan burada ve burada Bilge ile Bengi'nin arasında 19 kişi olduğuna göre bunları birbirinden çıkaralım. 3x eksi 7 eksi x artı 3 diyelim. Buradan 3x eksi x eksi 3 buradan, eksi 7 buradan, eksi 10. Bu da 2x eksi 10 olacaktır. Ve bunun neye eşit olmasını bekliyoruz? 19 değil 19 artı 1'e yani 20'ye eşit olmasını beklemekteyiz. Ve buradan x, 2x eşittir 30. X'imizi 15 olarak buluyoruz. X'i 15 bulduk. Bizden istediği Bengi baştan kaçıncı sıradadır diye sormaktaydı. Bengi nerede? Bengi burada 3x eksi 7 sondan 3x eksi 7'ymiş arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. 3x eksi 7 eşittir 10, x yerine 15 yazacağız. Buradan 45 eksi 7'den kaç gelecektir? 38 gelecektir. Bu sondan sırasını bulmuştuk. Sondan buluncu sırada olduğuna göre bizden istediği baştan kaçıncı sırada olduğudur arkadaşlar. Direkt 75'ten 38'i çıkaralım hemen. 75'ten 38'i çıkardığımızda da buradan 15, 7, 37. sırada olduğunu söyleyebiliyoruz. İkinci sorumuz. A 3A eksi 2 A artı 1 noktası x ekseni üzerinde ve B noktası da y ekseni üzerinde bulunmaktadır. Buna göre C noktasını yani A'ya B noktasını bizden istemekte. Şimdi x ekseni üzerinde bulunuyorsa öncelikle bir koordinat düzlemimizi çizelim. Burası y, burası da x ekseni olmak üzere arkadaşlar. Eğer bir nokta x ekseni üzerindeyse yani şuralardaysa bu x ekseni üzerindeyse o noktanın y bileşeni nedir? Sıfırdır. Ve bu noktamız x ekseni üzerinde. O zaman y bileşeni a artı 1'in neye eşit olması lazım? Sıfıra. A artı 1 eşittir 0 ise a buradan eksi 1 gelecektir. A'yı bulduk. Sonra B'ye bakalım. Buradaki noktamız ise y ekseni üzerinde bulunmaktaymış. Y ekseni. Şimdi y ekseni üzerinde bulunan noktaların x bileşeni de ne olacaktır? O zaman da x bileşenleri sıfıra eşit olacaktır.
Yani 4b artı 8'in bu sefer 0'a eşit olmasını istiyoruz. Buradan b'miz direkt eksi 2 gelecektir. B'yi de eksi 2 olarak bulmuş olduk. C noktamızı yazacak olursak A'ya B noktası, A'mız eksi 1, B'miz eksi 2 olduğuna göre C eksi 1'e eksi 2 noktası olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyelim. Hatta şuralarda bir yerde eksi 1'e işte eksi 2 şu nokta, şu bölgede, 3. bölgede de bulunmaktadır. Kanalımız adına çok önemli bir duyuruyla videomuzu bölüyoruz. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza ait sadece yazılı sorulardan oluşan 5. sınıftan 11. sınıfa kadar olan kitaplarımız satışa çıktı. Kitabımızı inceleyecek olursak öncelikle kısa ve öz ders notları bizleri karşılıyor. Ve sonrasında her bir derse ait eşsiz 3'er adet yazılı örneğine yer veriyoruz. Sizlerin cebini düşünerek de 1. ve 2. yazılarımızı tek bir kitap yaparak çıkartıyoruz. İşler şubelerinden kitabımızı temin edebilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Yanda ABC eşkenar üçgeni verilmiştir. BL kenarı 8 cm olduğuna göre doğru parçası ABC üçgeninin kenar ortaylarının uzunlukları toplamı kaç santimetredir deniliyor. Öncelikle kenar ortay ne demektir onu bir bulalım. Adı üstünde kenarı ortaya bölmektedir. İkiye bölmektedir gördüğünüz gibi. Mesela şunların hepsi birer kenar ortaydır. Burada 3 tane kenar ortay olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Eşkenar üçgen olduğu için zaten hepsinin ölçüsü de uzunlukları da birbirine eşit. Bizden istediği kenar ortayların uzunlukları toplamıdır arkadaşlar. BL 8 olarak verilmiş. BL neresidir? BL burasıdır ve burası 8 olarak verilmiş. Ve burası, bu üçgenimiz eşkenar üçgen olduğundan dolayı bir kenar ortayın uzunluğunu biliyoruz. Eşkenar olduğu için tüm kenar ortayların uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Toplamak için 8 çarpı 3 diyecek olursak buradan da 24 olarak bulmuş oluyoruz. Dördüncü sorumuz ile devam edelim. Yukarıda ABC üçgeni verilmiştir. Burada ölçülerimiz veriliyor. A açısı B'den ve A açısı aynı zamanda C'den büyük olmak üzere. Buna göre BC kenar uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? BC'nin, buradaki BC'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır deniliyor. Şimdi hemen bunu yapacağız arkadaşlar. Çok kolay aslında. Bizim buradaki açılar arasında, yani üçgen çizmek için açılar arasındaki kuralımız neydi? Şöyle şuydu. Mesela buraya x yazacak olursak. X yazdıysak şöyle mesela bu x'in kafamıza göre bir değeri olamaz. Üçgen yazabilmemiz açısından önemli bir ifadesi söz konusu. Şimdi burayı bulmak istiyorsak bu iki uzunluğumuzun toplamı toplayacak olursak 15 küçük olacaktır. Yani büyük olacaktır pardon. 15 büyük olacaktır x ve x de neyden büyük olacaktır? Bu iki uzunluğun farkının mutlak değerinden büyük olacaktır. O da farkını aldığımızda direkt 1 gelecektir. 1'den büyük olacaktır. Bu şekilde bir değer aralığımız çıkıyor. Eğer bize bu ölçü değerlerini vermeseydi direkt buradan bakarak buradaki sayı değerlerini alıp o şekilde kaç farklı sayı değeri aldığını bulabilirdik. Ama buradaki değerler de bizler için gene önemli olacaktır. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Bu açımızı gören kenar neresidir? X kenarıdır. Buradaki B açısını gören kenar ise buradaki 8 santimetrelik kenardır. C açısını gören kenarımız ise 7 santimetrelik kenardır. Ve üçgende şunu bileceğiz. Açımızın ölçüsü ne kadar büyük olursa onun gördüğü kenarın uzunluğu da o kadar büyük olacaktır. Yani A açısı burada en büyük gördüğünüz gibi A açısı en büyük olduğuna göre o zaman A açısı buradaki iki kenardan da büyük olacaktır. O zaman direkt 8'den büyük olması zaten 7'den de büyük olması anlamına gelecektir. Aynı zamanda 8'den de büyük olacaktır. Hem 1 ile 15 arasında olacaktır. Bir de ayrıyeten 8'den de büyük olacaktır. O zaman yeni değer aralığımız 15 ile 8 arası olacaktır. Şöyle yapalım. 8 ile 15 arası olacaktır arkadaşlar. Ona göre bunun arasındaki rakamları direkt yazalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14 olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane değer aldığını, farklı değer alabileceğini söyleyebiliriz. Üçgen çizmede bu kuralımız oldukça önemlidir arkadaşlar. Kesinlikle bilin, o şekilde sınava girin. Devam edelim. Şekil 1'de bir aydınlatma direği verilmiştir. Rüzgar etkisiyle kırılmış direğin kırılan kısmının devrilmiş hali şekil 2'de verilmiştir. Buna göre devrilen parça ilk halinden kaç metre öteye düşmüştür deniliyor. Şimdi devrilen parçaya bakalım. İlk halinden kaç metre öteye, yani şuradaki aralığı sormakta aslında bize. Buradaki aralık kaçtır diye soruluyor. Onu nasıl bulabiliriz? Tabii ki şöyle bulacağız. Burası ikisi de aynı direk olduğundan dolayı ölçüleri eşit olacaktır. Ve toplam ölçüsü 54 cm ise sağlam kalan 24 ise geri kalan şu parçanın uzunluğunu bulabiliriz. 54'ten 24'ü çıkardığımızda 30 cm olarak burayı bulmuş oluyoruz. Tamam, burayı da bulmuş olalım. Sonra ne yapalım? Burada benzerliği kullanabiliriz mesela. Şuradan şurayı birleştirecek olursak bir üçgen oluşturabiliriz arkadaşlar. Şöyle de hatta şurayı da birleştirelim. Hatta iki üçgen burada oluşmuş oluyor. Ve buradan bakacak olursak benzerlikte yapabiliriz, sağlayabiliriz. Benzerlikle de ifademizi sonuçlandırabileceğiz. Hatta arkadaşlar benzerlikle hiç gerek yok. Yani benzerliğe dahi hiç gerek yok. Hatta direkt ne yapabiliriz? Şurada gördüğünüz gibi dik üçgen oluşuyor. Dik üçgenden direkt Pisagor'u da uygulayabiliriz. Şu kenarımıza x diyelim. Hani benzerlik falan hiç kafanızı karıştırmaya gerek yok. Oraya girmeyelim. Buraya x diyelim. Burası 24 cm, burası da 30 cm. Hipotenüsümüz burası. Hipotenüsün formülü nasıl olacaktır? Bu iki kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit olacaktır. O zaman buraya x dedik. X kare artı 24'ün karesi eşittir 30'un karesi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde burayı tamamlayacağız. 24'ün karesini hemen bilmiyorsak şurada bir çarparak bulalım. 16, 9, 8, 4, 6, 7, 576 gelmiş oldu. Yani x kare artı 576 eşittir 30'un karesi 900. X kareyi bulmak için 576'yı karşı tarafa atacak olursak 900'den 576'yı çıkaralım. 4 kalır.
Burası 9 oldu. 2 kaldı. 24, 324 olması gerekiyor. Evet, 324. X'in karesi, yani x kare 324 olduğuna göre her iki tarafın karekökünü aldığımızda buradan kaç bulacağız x'imizi? 18 olarak bulacağız arkadaşlar. 324 18'in karesi olacaktır. Bizden istediği zaten x'in kendisiydi. Ne kadar öteye düştüğüydü. Cevabımız 18 santimetre olacaktır. Altıncı sorumuz ile devam edelim. Şekil 1'de verilen poster belirli bir oranla küçültülerek şekil 2'de verilen çerçevenin içine tamamı yerleşecek biçimde küçültülüp yerleştirilecek. Buna göre çerçevenin boy uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmakta. Şuradaki uzunluk soruluyor. Şimdi burada yapmamız gereken ne olacaktır? Şu olacaktır. Mesela burada anlatmak istenen şudur. Arkadaşlar bir düzenleme programı açtığınızda, fotoğraf düzenleme programı açtığınızda bu fotoğrafı boyutlandırırken mesela şu köşesinden tuttuğunuzda şu şekilde ne yapabilirsiniz? Fotoğrafı genişletebilir veya küçültebilirsiniz. Bu köşeden tuttuğunuzda ve fareyle bu fotoğrafı çektiğinizde bu fotoğrafın hem uzun kenarı hem de kısa kenarı ne yapacaktır? Aynı oranda uzayacaktır. Mesela büyütmek istediğinizde fotoğrafımız, yeni fotoğrafımız bu şekilde olacaktır. Veya küçültmek istediğinizde şu şekilde aynı ölçüde, aynı oranlarla beraber küçültülecektir. O zaman şimdi kısa kenarlardan yola çıkalım. Kısa kenar burada 30 iken burada 25 santimetreye düşüyor. O zaman buradaki uzun kenarımız da aynı oranda azalacaktır. Aynı oranda ne olacaktır? Azalacaktır. Burada küçültüldüğünden dolayı. O zaman biz uzun kenar bölü buradaki kısa kenar bölü buradaki kısa kenar yapalım. Buradan 30 bölü 25'ten küçültülme oranına bir benzerlik yoluyla ulaşabiliriz. Ve burayı sadeleştirecek olursak her tarafı 5'e böldüğümüzde 5, burası da 6, 6 bölü 5 gelmiş oldu. 6 bölü 5 olacak yani oranımız. Buraya da x diyelim. Sonra uzun kenarları oranlayalım. Bu ikisinin oranı ve bu ikisinin oranı birbirine eşit olacaktır. 48 bölü x diyeceğiz. Bu neye eşit olacaktır? 6 bölü 5'e eşit olacaktır. Oran açısından bakacak olursak. Zaten 6, 48 6'nın 8 katı. Burayı da 8'e çarptığımızda x'imizi buradan 40 santimetre olarak bulacağız. 8 çarpı 5'ten 40 santimetre olarak buradaki x'imizi ve aynı zamanda sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. Devam edelim diğer sorumuz ile, uzun bir sorumuz bizi bekliyor. Bakalım, okuyalım sorumuzu hemen. Birim kareli zemin üzerine yerleştirilen ABCD paralel kenarının önce x eksenine göre yansıması alınacaktır. Daha sonra elde edilen paralel kenar x ekseni boyunca 4 birim sola, y ekseni boyunca 5 birim yukarı ötelenecektir. Buna göre en son elde edilecek paralel kenarın köşe noktalarının koordinatlarını yazınız diye bize sorulmakta. Şekil üzerinden bunu gelin birlikte yapalım. İlk başta adım adım ilerleyeceğiz. İlk bize verilen ifade ne? Önce x eksenine göre yansıması alınacaktır. X ekseni neresi? Burası. X, Y şeklinde.
X'e göre yansıması alınacaksa aynı aynadaymış gibi düşüneceksiniz. Mesela şu noktaları bir işaretleyelim. Tamam mı? Sonra bu noktanın buradaki A noktasının buradaki x ekseni uzaklığı kaçtır? 2 birimdir. O zaman aynı şekilde yansımasının da burada 2 birim olması gerekiyor. Yani A noktası burada. Sonra B noktasına bakalım. X ekseni uzaklığı 2 birim. Burada da 2 birim olacaktır. Aynı doğrultu boyunca. Burası da B olmuş oldu. Sonra C noktasına bakalım. X ekseni uzaklığı 1, 2, 3, 4'tür. Burada da 4 olacaktır. 3, 4. Burası da C noktası diyebiliriz. D'ye de bakalım. X ekseni uzaklığı 1, 2, 3, 4'tür. O zaman aynı şekilde burası için de 4 olacaktır. 1, 2, 3, 4 olmak üzere. D'mizi de buraya yazmış olalım. Sonra bu noktalarımızı birleştirdiğimizde paralel kenarımıza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Direkt yansımayı tamamlamış oluyoruz. Sonra bir de bizden ne istemekte? Daha sonra x ekseni boyunca 4 birim sola ilerlemekteymiş. X ekseni boyunca 4 birim sola ilerletelim. 4 birim sola. Burası da neydi? Burası da D'ydi. Bunu da belli edelim. 4 birim sol. Sol ne taraf? Bu taraf ve x ekseni boyunca yani şu şekilde gideceğiz. Şimdi her nokta 4 birim sola kayacak. 1, 2, 3, 4. D noktası, D üssü diyebiliriz. 1, 2, 3, 4. A noktası buraya geldi. B noktası 1, 2, 3, 4. B noktamız buraya geldi. O zaman C noktamız da eski D noktasına gelecektir. Yeni şeklimiz şu şekilde oldu. Sonra bir adımımız daha var. Y ekseni boyunca da 5 birim yukarı gidecekmiş. 1, 2, 3, 4, 5. B noktamız bu sefer buraya geldi. 1, 2, 3, 4, 5. A noktamız da buraya geldi arkadaşlar. D noktamıza bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. D noktamız buraya geldi. C noktamız 1, 2, 3, 4, 5. C noktamız buraya geldi. En son şeklimiz şuradaki şekil olacaktır. Şurada içini doldurduğumuz şekil. Hani ben sizler için hani daha iyi anlayabilmeniz açısından bu şekilde çözdüm. Siz dilerseniz hani bunu tek bir şeyle hani hepsini uygulayarak veya direkt koordinatları bulup koordinatları işte artı 5 ekleyip veya işte diğer türlü hani y'lere artı 5 eklersiniz. İşte x'lere x'lerden 4 çıkarırsınız. O şekilde de bulabilirsiniz. Ama ben sizlerin daha iyi anlayabilmesi açısından bu şekilde şekillerle çözmek istedim arkadaşlar. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Sonra A noktasının koordinatlarına bakalım. A noktasının koordinatları 2 birim sol yani eksi 2. Direkt A yazalım şöyle. A noktası buradan eksi 2'ye kaç olacaktır? 1, 2, 3 olacaktır. Eksi 2'ye 3 noktası. Sonra B noktasına bakalım. B noktamız burada. 2'ye kaç? Burası da 3 noktası. 2'ye 3 noktası olacaktır B noktamız. Sonra C noktamıza bakacak olursak C noktamız da burada 3'e 1 noktası. C 3'e 1 olacaktır. D noktasına bakalım. D noktamız nerede? Burada. Orası da 1'e 1 noktası olacak şekilde, pardon. Eksi 1'e 1 noktası olacak şekilde burayı da söyleyebiliriz arkadaşlar.
O sorumuzu da tamamladık. Geldi sıra 8. sorumuza. Seyir halindeki bir araç belirlenen hız limitini en fazla limitin %10'u kadar geçebilir deniliyor. Hız limitinin 80 km bölü saat olduğu bir yolda bir aracın gidebileceği yasal hızı veren eşitsizliği yazınız denilmekte. Hız limitini en fazla %10'unu kadar geçebilir. O zaman 80'in %10'unu bulalım. %10'unu bulabilmek için 10 bölü 100'le çarpacağız. Sıfırlar burada birbirini götürecektir. 8. Yani en fazla 8 km bölü saat hızını arttırabilmektedir. En fazla olacak şekilde arkadaşlar. Aracın hızına x diyelim. O zaman 8 km bölü saat bizim normal hızımız. Bir de 8 km bölü saatte sapma payı var. 88 km bölü saat bizim yeni hız limitimiz olacaktır. O zaman x bizim sürücümüzün nesi olsun arkadaşlar? Sürücümüzün hızı olsun. Ve o da küçük eşit olmak zorundadır. 88'den olacak ki ne yapılabilsin? Yani ceza yemesin ve kurallara uymuş olsun. Bu şekilde. Devam edelim 9'da. Buna göre en son durumda merdivenin eğimi kaçtır? Yukarıda merdiven duvarda 4 metre daha geri çekildiğinde duvara dayanan kısmın yüksekliği 2 metre azalmaktadır. Bir daha bakalım. Yukarıdaki merdiven duvarda 4 metre daha geri çekilirse, geri çekildiğinde duvara dayanan kısmın yüksekliği 2 metre azalmaktadır deniliyor. Şurası, şuradan şurası 5 metreymiş. Şurası 3 metre olacaktır. Hemen merdivenimizi 4 metre geriye çekelim. 4 metre geriye çektiğimizde buradaki yeni buradan buraya, yani duvarla olan arasındaki mesafe ne kadar olacaktır? 7 metre olacaktır. Burası 7 metre oldu. Merdivenimizin bir ucu burada. Sonra duvara yaslanan ucu da ne oluyormuş? Yüksekliği 2 metre azalmaktaymış. Buradaki yüksekliğimiz, yani şu noktayı baz alacak olursak 5'ti. 5'ten 2 çıkardığımızda buradan 3 gelecektir. Burası da 3 metre olacaktır. Yani merdivenimiz aslında şu şekilde duracaktır arkadaşlar. Buradan merdivenimizin eğimini bulmak için de ne yapıyoruz? Y bölü x yapıyoruz. Yani y'deki uzantısı, yani dikey bölü yatay da diyebilirsiniz. Dikey bölü yatay diye de formülize edebilirsiniz. Buradan 3 bölü 7 bizim eğimimiz olacaktır. 10. ve son sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen şekilde en uzun kenar hangisidir diye sorulmakta. Şimdi ilk dediğimiz ifadeyi hatırlayalım. Önceki sorularımızda demiştik ki açının görmüş olduğu kenar, büyük açının görmüş olduğu kenar en büyük kenar olacaktır. O zaman diğer verilmeyen açıları bir bulalım. Burası 90 derece zaten. Burası nedir? Sonra şurayı bulabiliriz. Şuradan 80 artı 45 dediğimizde 125, 180'den çıkaralım üçgen olduğu için. Buradan kaç gelecektir? 55. Burası da 55 derece olacaktır. Sonra şuradaki ifadeleri bulmak için ne yapabiliriz arkadaşlar?
Zaten şuradaki açıları bulmaya bile gerek yok arkadaşlar. Çünkü neden? Bu iki açının ölçüsünün toplamı 90 derece olacaktır ve 90'dan her halükarda daha da küçük olacaklardır. Yani onları bulmaya gerek yok aslında. Bir nevi öyle de söyleyebiliriz. Sonra bizde olan açılara bakacak olursak en büyük açı değerimiz 90 derece. Yani şurası. O zaman cevabımız direkt BD diyebilir miyiz? Tabii ki de diyemeyiz. Çünkü bu kenarı aynı zamanda 55 derecelik açı da görüyor. Yani 55 derecenin gördüğü açı olduğundan dolayı 55 dereceden daha büyük bir açı var mı ona bakalım. Direkt burada 80 derecemiz var. 80 derece 55'ten daha da büyük olduğundan dolayı buradaki BC kenarı en büyük kenardır diyebiliriz. Bu kadar basit. BC kenarı için bunu söyleyebiliriz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.